Rüyada ayıp görmek ne anlama gelir? RÜYADA gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ayıp görmek bir anlam taşır mı? İyi mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ayıp görmek. Ayıp rüyada ayıp olan bir şeyin yapılması, kötü bü, ahlakan ve yaramaz sıfatlara işaret eder. Devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.